Stadı yapılıyor. Karşıyaka. Sin sin sin. Kaf kaf kaf. Sin kaf sin. Kaf kaf.
Yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 3 defa orada değil, 40 defa yıkayacağım.
Beni vuran bomba açayım göstereyim mi? Ne bombasıymış? Beni vuran bomba belimde patladı. Al bakayım.
Meclis kürsüsünde açtı ve gösterdi.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Şu saniyede takdiri ilahi tecelli etse ve vefat etsem ben, söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Abo! Şuna bakın ya.
Askerden gelmiş kız işsiz.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Evet. Şey bozuldu. Prompter bozuldu. Evet.
Bizim ablalar da burada. Bizim ablalar burada.
Başka bir adam bulamadılar mı dedi. Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir adam.
Koşan valisi. Koş Avni koş, coş Avni coş. Yani sinkaflı.
Dün Sayın Cinali Yıldırım, pardon Binali Yıldırım'ın kendisi Binali.
Kutuplaşmaya, karmaşaya, krize, kargaşaya, kaosa, kavgaya ve karanlığa bizimle yürü Türkiye. Oturarak yürüme olur mu?
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Niçin şu bu?
Dev Genç'in başkanı benim.
Hippiydin o zaman, hippiydin.
Ne güzel.
Hippiydin.
18 yaşında.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.
Tarım Bakanı'nın da TikTok'ta yapacağı bir düetle istifa etmesini bekliyoruz.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi acaba?
Seni perişan edeceğim. Yahu Burhan Bey, senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Siz benim selamıma layık adam değilsiniz ki.
Bak ben çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Böyle kavga olmaz. Kavga olmaz.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyor.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Yegane güvencesidir. Muhatabına masa kur demedik, evine dön dedik. Hala zaman...
Belediyesi süreci bizim sayemizde. 10 saniye alacağım.
Peki.
Şimdi 3 daha etti 13.
Binali Bey lütfen. Evet.
Şimdi 15.
2 de benden 15. Tamam. Peki.
Binali Bey <laughs> 17.
16. Fakat burada bir moderatör var. Onu unut.
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı <laughs> şey yapıyorum. İyiyim, çok şükür. Canım nasılsın?
Komşu komşu. Bu. Oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İncik boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu.
Keskin sirke küpüne de zarar veriyor. Dediğim gibi Angry Erdoğan kendi küpüne de...
Tayyip Erdoğan'a ram olacaksınız. Tayyip Erdoğan'a itaat edeceksiniz. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan yönetecek.
Kim ram
5 sene. 2023'ün Haziran'ına kadar.
Biz köle
Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde 2 hafta kala şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli... Ne Paris'te birisi bir şey. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokmayı Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor. <laughs>
Kılıçdaroğlu 10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Dini nedir? Sormadık. Çünkü paranın rengi, dini yoktur. Para paradır.
Biraz bana abartılı geldi.
Yemeğimde hamsi yedim ama Kahramanmaraş milletvekilimiz kabak tatlısını tahinli yedi. Ondan da taviz vermedi.
Benim lokmalarımı saymış demek ki. Yani eğer ben kabak tatlısı yediysem Allah benim belamı versin. Vallahi yemedim. Ben tatlı yemiyorum. Ben ne yedim biliyor musun Sayın Cora bu akşam yemeğinde?
Söylemeyin, söylemeyin.
Kuru fasulye, Pilav, kuru fasulye pilav yedim.
Sayın Öztunç, söylemeyin.
Ben köy çocuğuyum.
Sayın Öztunç.
Sen de...
Kimin ne yediğinden bize ne ya?
Uzmanıyım. Mal nasıl götürülür? Senden çok daha iyi bilirim.
Egzoz borusunun affedersiniz içine tıkamak suretiyle onu çalışamaz hale getiren imandır iman.
Yolsuzluğu kendisi yapmıyor. Aile boyu yapıyorlar. Annesi, affedersiniz, affedersiniz annesi değil, Allah rahmet eylesin. Eşi.
Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Yapmayın.
Kravatınız sizin de çok güzel. Sağ olun. Mesele kravat mı canım şimdi? Değil mi?
Emretmiş ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de özür diliyorum. Kusura